İyi günler sayın seyirciler. Yaşayan Çınarlar programında bu hafta Türkiye'nin başarılı komiserlerinden Sayın Peker Pekmez'le birlikteyiz. Kendisine özel bir soru yönlendireceğim. Efendim, böyle karizmatik, yakışıklı, uzun boylu olmayı ve başarıyı neye borçlusunuz? Hı? Öyle mi? Çok güzel. Ben de saklı kalsın diyorsunuz. Güzel, güzel. Bir hatıra için programımızda şu büyüteçe sırıtabilir miyiz acaba? Birlikte. Bakın. Hı? Klik. Çok teşekkür ederim. İyi günler. <laughs> Bu kim be? Alo. Ödemeli. Avanta'dan lavanta. Oh ne güzel, millet ucuzunu bulmuş be. Alo. Bir kez daha.
Alo. Şşt bey, ben pişt.
Şşt mi? <clears throat> Sen nereden çıktın be? Bir hafta sonra ben senin yüzünden otel odasında rehin kaldım. Gözlerim panda gibi dolaştım bütün hafta. Ne istiyorsun? Ne var? Pişt, pişt.
Kemal Bey aradı.
Hayır. Kemal mi aradı?
Evet, Kemal Bey aradı. Uzun uzun konuştuk. Bayağı tatlı biriymiş.
Ya ne dedi peki?
Beni evine çağırdı. Ne yapmamı istersiniz?
Hay! Hay! Evine mi çağırdı dedi. Ne diyorsun ya? Evine mi çağırdı? Aa, peki tamam, bir dakika. Dur, sakin ol, sakin ol. Nefes al. Diyafram nefesi. Al bırak. Al bırak. Sakin ol, sakin ol. Nefes egzersizi.
İyi de ben gayet sakinim. Yani iyiyim.
Ben size demedim. Kendim nefes egzersizi yapıyorum sakinleşmek için. Peki ne dedi Kemal, ne dedi? Bak ne dediyse ne dedi. Eve mi çağırdı seni? Hemen kabul et. Teklifi kabul et. Kabul et, tamam. Heh, evet.
Tamam, hemen kabul ediyorum.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Ayıptır be Sadullah. Ayıptır be kardeşim. Ya 3 kuruş trafik cezası için beni nasıl sen telefondan rahatsız edersin ya? Ayıptır Sadullah'cığım. Bak kusura bakma ama telefonu kapamak zorundayım Sadullah. Telefonu kapıyorum. Çırıyın ki kapattım bu telefonu ben ya.
Ne oldu canım, sinirli sinirli konuşuyorsun?
Sadullah ya. 3 kuruş trafik cezasını benden istiyor. İnanabiliyor musun ya?
Ay hakikaten inanamıyorum. Yani Peker Pekmez'in parayla ne gibi bir ilgisi olabilir ki, değil mi?
Hiç.
Ha, ben istemeden ne zaman senin bana harçlık verdiğin görülmüş mesela?
Aa, niye öyle diyorsun manidar? 1988 mi 89 mu tam hatırlayamıyorum. O dönemin parasıyla ben sana nakden 500 lira vermedim mi karıcığım?
İnanır mısın hala onu harcıyorum. Git Allah aşkına. Yemekte düdüklü, düdüklü de yemek var, ona bakacağım.
İyi, sen düdüklüye bak bakalım ötüyor mu? Ötüyor mu, ötmüyor mu?
Orada mısın? Heh, bana bak. Siz operasyona başlayın. Ben operasyonun ortasında olay mahalline sızma yapacağım. Hayır hayır, zeytinyağı anlamında değil. Yani şahsen ben sızma yapacağım diyorum. Hı hı, oldu. Şşt, görüşürüz.
Tamam, anlaştık. Şşt bey.
Hı hı hı. Ne haber yakışıklı?
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.